Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Valorant videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar.
Radyanitimize elini sürenlerin kafasına kurşun gömeriz.
Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta yanımda arkadaşım Tuğhan var. Merhaba Tuğhan.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz ilk defa böyle Valorant videosu çekmek istedim. Belki beğenilebilir. Haberiniz olsun. Tuğhan, kısaca bir oyundan bahset istersen.
Neyden? Oyundan mı?
Evet.
Arkadaşlar Valorant 5v5 yani RPG gibi bir oyun. Herkes kendi takımı var. Saldıran ve savunan olarak ayrılıyor. Savunan taraf Spike diye bir bombayı imha etmeye çalışıyor. Saldırıda onu kurup patlatmaya çalışıyor. İlk 13 olan kazanıyor.
Dolduruyorum.
Bu arada arkadaşlar ben biraz kötü oynuyorum.
Öyle bir oyun.
Haberiniz olsun, beni maruz görün.
Buradalar.
Bir dakika. Arkadaşlar burada AB site'ları da var. Şu an A site'ındalar. Tuğhan bir kill çekti.
Spike A'da düştü.
Cana geliyorum. Cana geliyorum. Şu an 3 öldürdü Tuğhan.
Bir düşman kaldı.
Tuğhan gel gel gel. Can can.
İyileşti.
Lan hadi arkadaşlar. Tuğhan ilk elden bela attı. O canı vermem de güzel oldu. Bela 5 kişinin 5'te 5'ini de öldürmek demek.
Teşekkürler Omen. Şaşkın av kolay yakalanır.
Evet arkadaşlar ben buradan Berat'a bir teşekkür ediyorum. Berat kendini feda etti. Bana can attı. Şu an onun sayesinde bela attım.
Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar bunun gibi Fortnite videosunun da gelmesini istiyorsanız yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ve kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmazsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Diğer turda bir şeyden daha bahsedeceğim arkadaşlar. Bu turumuzu bir oynayalım.
Sen lazım kankam.
Senin için.
Çok iyisin. Teşekkürler. Gel kapatacağım.
Geldi. Kör mü oldu? Geliyor galiba.
Dolduruyorum.
Şu an emin olamadım geliyor mu diye.
Var ses oynayacaklar büyük ihtimal ya da dönecekler.
Döndüler galiba.
Dönüyorlar.
Dönüyorlar evet. Ya güzel bir kill çektim. Yardıma gel.
Oo, iki headshot yedim direkt.
Tam kafadan.
Şu an iki kişi var.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Diğerinin infosu var mı?
Spike ortada düştü.
Yerin infosu yok.
Acaba nerede? Şu an emin olamadım arkadaşlar ama.
Yanında vandal var.
Son 30 saniye.
Şu an nerede o ya? Güzel.
Oy helalsin.
Çok iyi oynadım arkadaşlar. Güzel de iyi bir tur geçirdik. Bu arada arkadaşlar Tuğan'la ikimiz bir tane Discord sunucusu açtık. Gelmek isteyenler varsa gelebilirler. Lunnypegs adında Tuğan'ın kanalının ismi. Gelmek isteyenler gelebilir dediğim gibi. Ortak bir sunucu. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar sunucuyu ben şey böyle Discord'da bir şey yani daha fazla eskiden beri de yaptığım için bu işleri de hakimim. Berat ben kurdum ama Berat'la beraber kurduk. Ben kendi videomun çektiğim bir videonun başlığına Discord sunucusunun ismi yorumlarda diye özel bir şekilde yazacağım. Şu anlık videolarda yok. Gelebilirsiniz. Çok güzel olur.
Anam buraya geliyorlar. Şu yukarıdan pikleyebilirler diye düşündüm de.
Diye de biri duvara vuruyor. Ama boş vuruyor.
Birilerini çekti. İki kişi öldü bizden. Nasıl oldu?
Biri daha ölmez. Çok iyi.
Güzel Reyna.
A'da düştü.
Helalsin.
Bir düşman kaldı.
Ve güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Bu turda kolayca yendik. Bu arada arkadaşlar takipçilerimle yani diğer 3 kişiyle de 3 takipçimi alıp Valorant oynayabilirim.
Arkadaşlar
Onun için isimlerinizi ve şeylerinizi yazabilirsiniz.
zaten görüyorsunuz. Benim ismim zaten şu an sol tarafa bakın. Sol ortalara doğru. Ben şu an konuşuyorum. İsmim bu. Berat'ın da ismini görüyorsunuzdur zaten.
Zaten taba bastığınız zaman Lunnypegs olarak görünüyor.
Sen verirsin Berat'ı. Ekleyin oynayalım.
Çekilin yolumdan.
Allah. Ulti bastı galiba.
Jett ultisinin kontrolünü bilmiyorsa sıkıntı yok. Tamam.
Sova galiba hiçbirini görmedi.
Pardon.
Allah. Adam oraya pusmuş arkadaşlar. Çok iyi, iki kişi aldın. Helal. Diğer iki kişi nerede?
Bir düşman kaldı.
Allah.
Ortada.
Burada.
Tertemiz.
Güzel bir şekilde aldık.
Çok güzel.
Güzel geçiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar 13-0 gelir mi?
Olabilir ama rakip de FF de verebilir.
İnşallah vermez diyelim.
Bu arada arkadaşlar eğer hiç bilmeyenler için karakterlerin isimleri Tuğan'ınki Omen, benimki Sage, 3. sıradakinki Jett, 4'teki Reyna, 5'teki de Sova. Hiç
Arkadaşlar her karakterin bir özelliği var zaten. Mesela atıyorum Berat Cancı daha fazla desteğe oyalı. Ben de destek karakteriyim.
Bir dakika, gelecek mi?
Ben şöyle gölgeler atabiliyorum. Adamların görüşlerini kapatabiliyorum. Kör edebiliyorum, ışınlanabiliyorum.
Burada yok gibiler.
Şuraya bir bakalım. Burada da yoklar. Nerede acaba? Ha?
B'deler.
Spike yerleştirildi.
Kurdular.
B'ye mi kurdu?
Evet.
Oo, Reyna ulti bastı. Dikkat et.
Bizim Reyna.
Ha, bizim Reyna basmış, pardon. Kusura bakmayın arkadaşlar.
47. Çok iyisin.
Aldım birini.
47 Jett şurada. Çok iyisin.
Hadi be bizimkiler. Bir girseniz artık mide.
Hayır, geri çekil istiyorsan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Oo.
Oğlum Bulldog'la çıkartıp tek kafa nasıl vurabildim be?
Olsun. Bir tur aldılar. Sıkıntı yok. İyi gidiyoruz şimdilik.
Olsun. Sıkıntı yok. İyiyiz aynen. Benim 5 puan 12 kili var.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Şu an arkadaşlar bir de buraya yeni bir tane silah geldi. Outlaw. Şu an bu silah oynayayım bakalım.
Dolduruyorum.
B'den ben bakacağım bakalım. Adam gelirse düşürmeye çalışacağım. Reyna benim yanımdan gitmesi iyi olur.
Arkadaşlar bende bir sıkıntı var. Bakın Berat'a sorun. Ben normalde bayağıdır oynuyorum bu oyunu. İyi de oynadığımı düşünüyorum. Ben Ranked oynuyorum oynuyorum yükselemiyorum. Yani Ranked mevzusunu oynuyorsanız biliyorsunuzdur.
Oo, hepsi mi? Mid. Mid mi?
O. Yok A oynuyorlar A'da. Şurada 40 yemiş Reyna, E çekti, can çekmedi.
Tamam.
Hadi Berat be, şu keskin nişancı yeteneklerini al şunları.
Pardon, vuramadım.
Ah lan. Sıyırdı var ya mermi adamı.
Vurar. Öl.
Of 7.
147. Tamam. O öldü arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Kendime de can verdim.
Ayakta kalan son.
Sen de Berat oyun.
Bir dakika. İnşallah bendedir.
Şurada.
Lan döndü galiba ya. Döndü mü?
Bekle. Herhalde dönüyor ya.
Bir fake de verelim. Döndü büyük ihtimalle. Ya Outlaw'la almam çok zor.
Keşke gitmeden şuradan vandal alsaydı. Ama alırsın ya sen iyisin. Hadi.
Arkadaşlar inşallah alabilirim ama alamayacağımı düşünüyorum. Şu longa bak. Şuradan bir bakabilsem.
Son 30 saniye.
Acaba A mı kurdu? Şu an emin değilim ya.
Spike yerleştirildi.
A kurdu.
Nereye?
A. Dönmemiş, fake vermiş.
Adam fake verdi. Ben fake vermeye çalıştım da benim fake'im yemedi. Şu an nerede acaba? Şuradan belki pikniği olabilir. Yok aga, nerede lan? Burada falan mı pusuyor?
Kanka altta da pusuyor olabilir, dikkatli ol.
Alta ben nasıl ineceğim? Diye şeyle iniyorum aga, tabancayla.
Oğlum nerede bu adam?
Tamam Berat burada. Dön istiyorsan ya kaç. Alamazsın zor zaten.
Ah be.
Olsun olsun, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Elimden geleni yaptım. Outlaw'la maksimum bu kadar oynayabilirdim zaten.
Jet en azından senden fazla vurmuş. Sessiz olur musun? İnsanlara kötü söz söyleme Jet.
Arkadaşlar ben böyle şey yapanları hiç takmıyorum. Mesela Jet entry olarak geçiyordu. 4 vurmuş.
Arkadaşlar entry'yi ne, hemen onu da söyleyeyim. Entry'nin tüm kanka susar mısın? Entry'lerin görevleri kill almaktır.
Dolduruyorum.
İki tane.
Varmış. Çok iyisin.
Spike A'da düştü.
Vurmadım. Belki bela gelir diye.
Belki.
Gelebilir.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Hadi. Arkadaşlar şu an vurmuyorum. Bela atsın diye. Hadi. İkinci bela gelir mi?
Hadi bismillah.
Ben arkanda E ile dolaşıyorum. <laughs> Şu an arkadaşlar
Yani herkes adam arıyor sürü gibi.
Phoenix biliyorsun zaten korktu. Oğlum neredesin Phoenix? Arkadaşlar bütün map'i dolandık az önce. Ama Phoenix'i hala bulamadım.
Dolduruyorum.
Ne oluyor lan?
Bu sıkıyormuş ya. Ben de korktum. Heyecanlandım biraz ya. Çocuk heyecan. Aa gördüm.
Aa burada burada burada. Burada burada.
Senin
Yes be!
Yes be.
Arkadaşlar Tuğhan ikinci belayı attı. Çok iyi.
Karşı Jet de bana helal yazıp duruyor her belamda. Teşekkür ettim ben de.
Arkadaşlar bu arada video hakkındaki düşüncelerinizi ve Tuğhan'ın da benim de nasıl oynadığımı yorum bölümüne yazarsanız çok mutlu olurum. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar benim ultimle ölen bir adamı kaldırabiliyorum.
Arkadaşlar bu arada sanırım Berat hatırlatmadı. Benim de Berat'ın da kanalına abone olun. Bir de videoyu da like atmayı unutmayın. Wow. Aldık konumu.
Şu an Sova'ya can vermeye oynayacağım.
Aa kör oldum. Aldım. Of bekle pusuda.
Lan!
Ya arkadaşlar pusmuş.
Pusuyor ya.
Hem de ben de kolsuzluğuma geldi. Vuramadım. Aslında 120 yemiş. Neyse dur kendimize gelelim, bir toparlanalım.
Pusuyor.
Haydi bakalım.
Berat acaba maç kill rekorumu kırabilir miyim?
Bilmiyorum arkadaşlar, bu arada Tuğan'ın kill rekoru kaçtı? Kaçtı Tuğan?
64.
64 kill. Evet, yani 13 elde 64 kill'i var. Güzel. Arkadaşlar mesela Jet'e şu anda bir şeyler yapabilirler. Çünkü Odin çekmiş. Odin bu oyunun en şey silahı yani. En güçlü.
Arkadaşlar şöyle diyeyim. 100 mermisi var ve hayatsız gibi tarayabiliyorsunuz. Berat duvara atıp beni kaldırabilir misin?
Spike A'da düştü.
Helal.
Görevin daha bitmedi.
Tamam, Tuğan'ı güzel kaldırdım. Ulan çok iyi yapmışım oğlum. Oraya bir free fire attım.
Pusuyor. Ya ben pusanları bu oyunda sevmiyorum ya.
Ya oğlum üçü de
Üçü de şurada. <coughs> Kanka ikisi de orada.
Bir düşman kaldı.
piklerseler hadi. Ya aga durdum durdum o zaman mı pikledim ya? Güzel.
Olsun iyiyiz.
Ama ben doymadım.
Haydi bakalım.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız.
Arkadaşlar zaten eğer bu oyunu benden görüp indirenler varsa zaten çok kolay alışırsınız. Yani tuşları da söylememe gerek yok bence.
Kanka rakibi susturdun mu bu arada?
Arkadaşlar o rakibi görmeyin yazılı sohbetlerine.
İstiyorsan sustur hemen şimdi 2 dakika.
Susturdum zaten. Haydi bakalım.
Ben de açık da.
Oradan bir pikle bakalım. Bir kill çekebilecek misin?
İnşallah.
Attım. Köşede
Düştü.
A'dan gitti. Pardon biraz seni engelledi ama.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Düştü.
Spike A'da düştü.
Buradalar mı? Pusan var mı diye bir bak.
Bir düşman kaldı.
Bir kontrol.
Pusucu. Bak bak pusu. Ya bunlar pusuyor oynuyor ya.
Spike burada.
Senin için.
O abiye bir bıçatmamız yok mu Berat?
Şunu bir can. Bilmiyorum ben atalım.
Bizi tanıyanlar
Tertemiz.
Aga be vurdum.
bıçatacak kaçtı.
Neyse sıkıntı yok. Bu arada ben biraz da kill almaya başlayayım artık. Oynayamıyorum.
Kendinde gör. Ama kalp.
Berat ben bu haritada voleybol oynanabilen bir yer biliyorum. Bir saldırıya geçelim. Seninle beraber voleybol oynayalım.
Olur tamam olabilir. Bir dakika ben senin biraz daha hatta sesini yükselteyim. Tamam.
Arkadaşlar eğer Berat'ı takip Berat'ı abone olan ve Valorant oynayan varsa, sadece abone olan değil, bu videoyu gören ve Berat'ı yani Valorant'ı bilen herkes yorumlara main karakterini yazsın. Yani en sevdiği karakterini yazsın.
Burada yok galiba. Dönmezlerse A boş.
Dönebilirler ama. Dönebilirler.
Dönebilirler ama benim biraz kill ihtiyacım.
Of, Sova çekti. Sen de Sova'yı çektin. Güzel.
Bir bela daha gelir mi de?
Bilmiyorum. Yapabilirsin belki.
Spike yerleştirildi.
Gelemez. Aldı.
Sıkıntı yok. Şimdi nereye kurdu? B'ye mi kurdu?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Arkadaşlar ben biraz Tuğan'a böyle sora sora oynuyorum yani. Daha yeni alışıyorum.
Gözlerini
B kurdu B.
Anam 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 anam. Ya arkadaşlar double pick yedim ya. İki adam da aynı anda pikledi.
Ayakta kalan son oyun.
Oy arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Suhan şeye bıçak attı Jet'e. Çözersin otur. Çok iyi oynadı arkadaşlar. Tuğhan'ın bu vuruşlarına bir helal olsun alırız. Tebrik ediyorum Tuğhan.
Tek tabanca.
Aa, AK-47 teşekkürler Berat. AK buldum yerden. İyidir iyidir, kara borsa.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Allah.
Şimdi
Arkadaşlar bu arada kara borsa dediğim elimdeki kostümün adı. Bakayım. Evet, kara borsaymış.
hop şöyle de bir silahımızı göstereyim.
Reyna benim değil, yerden.
Ben şöyle bir B'nin şeyinden bakacağım. Belki vurabilirim birini.
Ben gene bu A'da az önceki yerden adam düşürmeyi deneyeceğim.
Hadi bakalım arkadaşlar, şuradan pikliyorum. İnşallah birini düşürebilirim. Buraysalar. Bura.
Burada da ses var. Oynayacağım üstlerine.
Abi buraya gel. Bana biraz yardıma gelir misin?
Burada bir dakika, hemen şuraya biraz darlayayım.
Burada jet var zaten. İstiyorsan gelmene de gerek yok. Çok iyisin. Helal olsun. Bu arada arkadaşlar benim fazla kilam
Bir bela mi?
Spike yerleştirildi.
çünkü ben cancıyım. Millete can
Bir bela Berat'tı.
vurarsın. Ya sana salmak istedim. Bir cevap vermedin. Aslında vuracaktım. Tam da eğimi vurdum. Kanka burada burada. Reyna'nın arkasında. E çekti.
Bir düşman kaldı.
Helalsin.
Ayakta kalan son oyun.
Ya
Hayır. 40 vurdum.
4 vurdu. Aa, 40 bu 4 vurdu Tuhan. Bir de YT'de 40 vurmuş. Aga be. Aslında kötü bir vuruştu ama yine de aldı. Sıkıntı yok. Bu arada 9-3 olmuş arkadaşlar. Haydi bakalım. Çok iyi ilerliyoruz. Benim de güzel killerim var. Arkadaşlar şu anda saldırıyı biz geçiyoruz.
Taraf değiştiriliyor.
Gördüğünüz gibi.
Berat aldım, gel voleybol oynayacağız.
Bir derin nefes al.
Nasıl?
Teçhizat.
Bak. Şimdi. Geç karşıya. Şuraya.
Buraya mı? Geçtim.
Bak bu işaret.
Bak ben buradan atacağım Spike sana gelecek, tutup atman lazım, düşmemesi lazım. Geliyor.
Tamam.
At. Zıplayıp at.
Ya aga be. Jet bırak ya. Kanka Spike'ı verir misin?
İnat bırakmaz ki o. Neyse diğer turda oynamaya devam ederiz.
Tamam. Ya çünkü arkadaşlar böyle voleybolda oynanabiliyor.
Evet. Spike çok amaçlı işlevler için kullanılabilir arkadaşlar.
Şimdi Jet o Spike'ı gidip kurmazsan yalnız. Neyse.
B'de düşman görüldü.
Ah be, koşa koşa vurdu. Olsun.
Ne görecekler ki?
<coughs> Alırsınız. Bu arada karşı forvet adı çok saçma.
Git gelsin.
İyileştiriyorum.
Lan.
Dolduruyorum.
Ya kill çalmayın aga ya. Neyse ben şu arkaya geçeceğim arkadaşlar.
Spike yerinde.
Buraya ben bakayım. Yan tabi buradan geliyor büyük ihtimalle.
Canım yok. Ah be.
Yok. Aga be. Jet çıktı vurdu ya.
Bir düşman kaldı.
Güzel Sova da arkaladı. Ve bu turda güzelce aldık arkadaşlar.
Sova. Bala iki tane vurdu var ya. Bala bala vurdu.
Hemen koş Spike'a.
Ölmeden önce en son benim yüzümü
Aldım.
Alabildim.
görecekler.
Helal.
Şans.
Dibine gir, zıplayarak at.
Dibine girip zıplayarak. Tamam.
<coughs> Gel.
Dibine girdim.
Gir zıpla.
Aga ya bırakamıyorum. Olmuyor.
Reyna atar mısın?
Kanka teşekkür ederim.
Bak dene. Hadi gir dibine. Zıpla at.
Gidelim.
Olsun.
Gitmiyor ya. Neyse sıkıntı yok ya.
Çok da önemli bir şey değil zaten.
Sova pusuyor.
Ne görecekler ki?
Pusmuyormuş. Orada pusuyordu. Allah. Kilojun şeyi açıldı.
Bir düşman kaldı. İyileştiriyorum.
İyileştirme de attık. Güzel bir şekilde sayda da temizledik. Nice. Çok iyiyiz.
Tam spike kurdum durum var ya.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir. Unutma.
Arkadaşlar 6 kilim var. Sıkıntı yok. Haydi bakalım. 11'e 3 şu anlık yeniyoruz. Şuradan bir atalım.
Bana güvenin.
Arkadaşlar gene Odin çekmiş Jet. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir şey deneyeceğim. Gidecek mi? Gitti lan.
Ay o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oldu orada?
Spike ortada düştü.
Ben de anlamadım ki.
Tertemiz.
Lan oğlum double, ben niye sürekli double pick yiyorum?
Aa iki kişi çıktı.
Başın öne eğilmesin.
Neyse. Sıkıntı yok.
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Operatör mü çeksem ya, çok mu erken? Ama zaten maç sonu çekeyim, ne olacak ya.
Sıkıntı olmaz. Çek istiyorsan. Ben şöyle midden
Şimdi o Ares çekip oturan Reyna'ya haddini bildiriyoruz. Operatörle.
Dolduruyorum.
bir Sova Spike sende kanka.
Çok eğleneceğiz. Dolduruyorum.
Bakalım biz.
Yedi ayağına. Şeyim çok yüksektir, düşürmem lazım onu.
Ortada düştü.
Ya arkadaşlar ama karşıdan da bir Odin çekmiş. Yapacak hiçbir şey yok. Ben size Tuan'ı izleteyim.
Berat elimde operatör olduğu zaman izleteyim, kurban olayım. Ha tamam, vandal var, aldım.
Tamam. Sıkıntı yok. Zaten iyiliğini gördük. Bizim Reyna da güzel bir ulti bastı.
Ayakta kalan son oyun.
Lan karşı karşıya. Aga be.
O neydi ya?
Ben de anlamadım. Adam incecik şeyden attı.
Güzel vurdu ama güzel vurdu, helal olsun.
Aynen helal.
Üzgünüm.
Ya ben şeyi anlamadım. Şu an ben bir kilitlendim, kill alamıyorum. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi 6 tane asistim var.
Ama takıma bayağı katkın var. 6 asist.
Sova kanka midden gideceksen Spike bana verir misin? Arkadaşlar bu şahıs midden gidiyor ve düşüyor. Teşekkür ederim. Reyna git bakayım böyle. Kanka bize yardım.
O OP var.
Ah.
Buraya yardım. Abo operatör.
Gözlerini kapatalım.
Benim tuş bir bug'a girdi bir dakika. Arkadaşlar şuraya.
Abi, OP var Berat, dikkat et. Direkt sana bakmasın.
Şu an bir Odin'le oturuyor şu an orada. Gitmek istemiyorum onun için.
Ne görecekler ki?
Odin'le oluyor. Yine bir kill çalma meselesi oldu. Sıkıntı yok. Güzel.
Dolduruyorum.
Helal lan Reyna.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Geri alayım OP'yi. Geldim.
Av başladı.
Ulti bastı.
Sıkıntı yok. Hatta OP.
Nereden pikleyecek anlamadım.
Aa Berat can lazım.
Kalan son oyuncu.
Ya!
Spike B'de düştü.
Aga be! 74 7 büyük bana E çekmedi herhalde.
Son 30 saniye.
E'si yok çünkü. Git. Arkadaşlar şu anda Tuan B'den A'ya ışınlandı. Site değiştirmek için. İnşallah alırsın. Alamazsan da canı sağ olsun diyelim.
Of, kör girdi. Helalsin. Çok iyiydi. Arkadaşlar bu oyunda doğru yerde durmayı bilirseniz her zaman alıyorsunuz.
11 can.
Son sayı.
Ve son sayı.
Adamın aslında bak arkadaşlar, adam büyük ihtimal şey düşündü.
Ayıran
Ben hani oradaki yerin altına kurdum ya hemen. O benim altta pustuğumu düşündü. Ama ben ters tarafa kaçtım.
Aynen.
Mantıklı. <coughs> Arkadaşlar Berat 6 kill almış ama 7 asisti var.
Çok iyi.
Ve bu oyunda asist yapmak da öyle kolay bir şey değil. Ve beraber pikleyelim, biz de onlara double pick atalım. Sana double pick atmasını biliyorlar. Biz double pick değil de triple pick attık.
3 kişi pikliyoruz şu anda.
Ne görecekler ki?
Smokluyorum, oynayın.
Ben oynayamam.
Oyna.
Dolduruyorum.
Oğlum şu pencereye bakın.
Spike alıp gitmişler, oynayın. Böyle.
Arkadaşlar bir boş beleş sıktım belki birine değer diye.
Dolduruyorum. Spike ortada düştü.
Şu an nereden?
Spike'ı gitmiş. Bu yüzden bazen gıcık olabiliyorum bu oyunda. Hem de birazcık fazla.
Ya arkadaşlar ama yani 119'da vurdum. İkisi tanesi de değdi bu arada ama böyle ikisi de böyle yan tarafa değdiği için sıyırdığı için o 119 yedi valla. Bu arada Phoenix ulti bastı galiba. Güzel, Phoenix'in ultisini yedim. Ha, Phoenix'in ultisi orada.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Arkadaşlar ben zaten dedim güzel bir şekilde maçımızı kazandık.
Saldıranlar kazandı.
Yeni başladığım için yine de çok güzel oynadım. Tuhan'ı da tebrik ediyorum bu arada.
Spike bende.
Haydi bakalım. Şuradan da bir lobimize dönelim. Daha sonra da videomuzun çıkışını yapalım arkadaşlar. Hemen şuradan lobimiz bir açılsın. Gördüğünüz gibi MVP Tuhan olmuş. Güzel vurdu, güzel oynadı. 39 kill almış. Bu arada 37 seviye olduk. Bu da güzel bir şey. Tuhan, söyleyeceğim bir şey var mı?
Tebrik ediyorum. Güzel bir maçtı. Like atıp abone olmayı unutmasınlar.
Aynen.
Çok çok güzel.
Arkadaşlar bence de güzel bir maçtı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve mutlu kalın.